Silahlanma mı yoksa sevgi mi dünyayı kurtaracak? Dünya devletlerinin tamamı yüzyıllardır kendi ülke çıkarlarına uygun bir dış politika peşinde oldu. Her devlet kendi çıkarları için kendinden daha az gelişmiş, daha az askeri gücü olan devletleri ezmek için kıyasıya mücadele yolunu benimsedi. Ülkeler arası uzlaşmazlıkların ve savaşların temel nedeni hep bu çıkarlar oldu. Peki bu çıkar çatışmaları nereye kadar gidecek? Neden dünya karşılıklı çıkarların çatıştığı noktada kan dökülen, katliamlar yapılan bir yer olsun? Ülkeler sevgisiz, kirli bir hırsla topraklarına silahlar, tanklar, toplar yığarak, yani diğerlerini korkutarak, sindirerek dünyada daha itibarlı ve müreffeh bir devlet haline geleceklerini sanıyorlar. Çıkarları söz konusu olduğunda acımasız yüzlerini gösteriyorlar. Brzezinski, A B D'nin bugün küresel süper bir güç olmasının dört nedeninden ilkinin sahip olduğu eşsiz askeri güç olduğunu ifade ediyor. Bunun anlamı şu, bu ülke ekonomisinden çok büyük paylar ayırarak dev bir silah sanayi kuruyor kendisine. Amacı bu dev silah gücünü kullanarak çıkarlarını sonuna kadar korumak. Bunun için silahı adeta bir yaptırım aracı olarak kullanıyor. Silahlar son teknolojiyle ve hedeften sapma payı olmaksızın insan öldürecek şekilde üretiliyorlar. Ani bir durumda hazır olarak bekletiliyorlar mevzilerinde. Taşıdıkları silahları hava ve kara hedeflerini vuracak hassasiyetle imal edilen F on altılarsa bugün onlarca ülkenin hava kuvvetlerinde yerini almış durumda. Peki bu silahlar adam öldürmek için özel olarak tasarlanmış değiller mi? Mesela Mısır ordusu masum halkı keskin nişancılarıyla öldürürken bu silahları kullanmıyor mu? Esad bu silahlarla halkını katletmiyor mu? Bu silahların onlardan ne farkı var? Bunlar da zamanında milyarlarca dolar verilerek gerektiğinde insan öldürmek için satın alınmamışlar mıydı? Bakın, Suriye'nin Şam, Hama, Humus, Halep şehirleri artık yok. Güzelim şehirler şimdi birer hayalet şehir adeta. İçlerinde neredeyse insan bile yaşamıyor. Esad buraları milyarlarca dolar harcayarak yeniden imar ettirmişti. Fakat sırf kirli iktidar hırsı için Suriye'yi savunmak için aldığı bu silahlarla şimdi kendi ülkesini yakıp yıkıyor. Sonunda içinde insan yaşamayan hayalet bir ülkenin diktatörü olacak. İşte sevgisizlik dünyayı bu durumlara getirdi. Bazı insanlar dünyanın böyle silahla, güç ve parayla ilerlediğini zannediyor. Oysa dünya topla tüfekle değil, Allah'ın kendisi için belirlediği kadere göre ilerliyor. Allah dünyayı da ahireti de sevgi için yaratmıştır. Sevgiye mani olan, sevgiye savaş açmış hiçbir ideoloji, hiçbir sistem rahat yüzü görmez dünyada. Sevgisiz bir dünyanın rahat, huzurlu yaşaması mümkün değildir. Bakın, Esad sevgisiz bir dünya yarattı Suriye'de. Peki şimdi kendi rahat mı? Ailesi mutlu mu? Kesinlikle değiller. Her anları öldürülme korkusuyla geçiyor. Unutmayın, dünyayı ve dünyanın kaderini yaratan Allah'tır. Bu dünya sevgiyi, birlik beraberliği ciğerlerinde teneffüs etmeden asla rahat yüzü görmeyecektir.